Sakarya Söğütlü Mahallesi Yeniköy'de altı bin üç yüz seksen metrekare bir bahçenin, tarlanın, fındık bahçesinin tanıtım şeyini yapacağız. Fiyat analizini. Buraya muammen bedeli iki milyon altı yüz on bin lira bilirkişi fiyat biçmiş. bir milyon üç yüz elli beş bin yüz seksen sekiz liradan ihaleye çıkıyor. yüzde onda K D V'si var. Burası ne kadar yapar? altı bin üç yüz seksen altı metre yetmiş dokuz santim yer varmış. İl Özel İdaresi belirleyen köy yerleşik alanı içinde kalmaktadır. Bu bayağı bir avantaj. Köy yerleşik alanı içerisinde kaldı mı burası imarlı konumda oluyor. Ev yapmakta bir sıkıntı olmuyor. İl Özel İdare'den izin alınıp ev yapılabiliyor. Evet. iki yüz elli adet fındık ağacı varmış. Yaşı yirmi beş yaşlardaymış. Buraya bin beş yüz lira fındık ağaçlarının, e, bedelini tanesine fiyat biçmişler. üç yüz yetmiş beş bin lira fiyatı var. Evet. Metrekare fiyatına da üç yüz elli lira fiyat tarlanın sıfır üç on iki iki bin yirmi dört tarihinde bilirkişi fiyat tespiti yapmış. üç yüz elli lira. Biz bu ne kadar eder ona bakacağız. Burası bu kadar yapar mı yapmaz mı? Fındık ağaçları da biraz bakımsız. Evet, bakım yapılması gerekiyor. Yer meyilli bir yer. Evet. Böyle ağaçların durumda gözüküyor. Bakım yapılması gerekiyor. Buranın fiyatlarına bir bakalım. Durumu nedir? Yerine bir bakalım önce bir. Yolu var mı? Kadastrol yolu var mı? Evet. Bayağı bir yola cephesi var. Yan parsellere tıklayalım. Yol üstteki parsele, üstteki bu tarafa, aşağıdakine tıklayalım. Yol olup olmadı. Evet. Kadastrol yolu var. Yola cepheli. Yakınında evler var.
Ön taraftan da yola cephesi var.
Evet, iki taraftan hem yandan hem önden yola cephesi var. Burada bir kritik durum var. Onu bir açıklayalım. Bu bilgi mahiyetinde olsun. Burasının e, köy yerleşik alanı içerisinde olması nedeniyle e, oradaki il, il özel idaresi hangi e, il özel idareye bağlıysa Söğütlü Köyü, oradan buranın e, şeyini alınabilir. Yani parsel büyüklükleri alınıp bura e, bölünebilir. Yani mesela bin metrekareden altı tane parsel olur. altı bin metrekare yer olur. E, buranın konumuna, durumuna göre parsel büyüklükleri il özel idarenin belirlediği e, kriterler dahilinde bölme işlemi yapılabilir yani. Buranın yol cephesi bayağı bir uzun çünkü. Kaç parçaya bölünebileceği de il, il özel idareden öğrenilebilir. Buranın fiyatlarına bakalım.
beş bin üç yüz metre bir yer varmış.
Evet, beş bin üç yüz metrekare bir yer var. dört bin yüz elli lira fiyat istenmiş.
yüz on bire beş.
Durumu araziymiş. Bakalım. yüz on bire beş. Bu da bahçe, köy içi bahçe konumunda,
Köy içi. Evet. Yerleşim yerine daha yakın.
çok yakın. Yerleşim yerinin içerisinde diyeceğiz. İçerisinde sayılır. Bizim ihalede baktığımız parsel biraz dışarıda. Yanında fabrikalar veya tavuk kümesleri de olabilir onlar. Büyük bir ihtimal tavuk kümesidir. Kümesler var. Başka bir ilana bakalım.
Ve dört bin yüz elli T L istenmiş metrekaresi.
Köy yerleşik alan içerisinde olduğu için dört bin yüz elli T L fiyat istenmiş.
altı bin dokuz yüz on bir metre var. yüz elli sekize doksan dört metre var.
yüz elli sekize doksan dört parsel.
iki yüz kırk lira istenmiş.
Evet, metrekaresi iki yüz otuz dokuz lira, iki yüz kırk lira fiyat istenmiş. Burası da bayağı bir dışarıda tarla konumunda büyük bir ihtimal.
Evet, tarla diyor.
Burası tarla. Köy yerleşik alan içerisinde değil. Başka bir ilana bakalım. Buraya da iki yüz otuz dokuz lira fiyat. altı yüz kırk lira fiyat istenen bir yer var. on dört bin sekiz yüz otuz yedi lira. Metrekaresi altı yüz kırk lira. Oraya bir bakalım. Burası da Gölete cephe. Güzel bir yermiş. yüz yirmi dokuza da bir parsel. Gölet.
Yerleşim alanı da yakın bayağı.
Evet, yerleşim alanına yakın. Göletin dibinde bir yer var. Sulama göletinin tarla Armutluk mevkiindeymiş. Köye de yakın konumda. Tarla konu, tarla
Basmıyor.
vasfında yüz yirmi dokuza da bir altı yüz kırk lira fiyat istenmiş. altı yüz, altı yüzlük fiyatlara bakalım.
Burada parsel verilmemiş.
Verilmemiş. Orada şurada bin iki yüz küsür lira yazan bir yer var. Oraya bakalım. bin dört yüz seksen dört lira yazan yere bakalım. dokuz bin dört yüz otuz altı metre. Burası bizim baktığımız yüz kırk dört ada on dört parsel. Evet, burası da köye çok yakın. Bizim ihaledeki baktığımız parselle köyün arasında gibi ama köye daha yakın. Burası da tarla vasfındaymış. Fiyatına da bin dört yüz seksen dört lira fiyat istenmiş.
dokuz bin bir yer var.
yüz elli dokuza da kırk beş parselde dokuz bin metrekare bir yer var.
Şöyle.
Da bu şurada bir yerde herhalde.
Hmm. Bakalım yerine. Evet, tam tahmin ettiğim gibi bir yerde. Burası da daha uzak. Buranın fiyatına da altı yüz lira mı istenmişti?
üç yüz.
üç yüz iki lira. Bizim e, ihalede, ihaleye çıkacak parselin e, köy yerleşik alanında olmasının çok büyük avantajı var. Yani burada bin lira civarında ben edebileceğini düşünüyorum. altı bin üç yüz seksen yedi metre, altı milyon lira rahatlıkla yapabilecek parsel, bir fırsat arazisi, bir fırsat yatırımı olabilir. Burası rahatlıkla altı bin lirayı edebilir. Çünkü İl Özel İdare'den bilgi alınmış. Burası köy yerleşik alan içerisinde imar vasfında. İmar durumuna bakalım bir de. Yanıltmayalım eğer şeyse imar durumunda bilirkişi raporunda, imar durumunda da açıklanıyor. Açıklanmışsa net bilgi oradan daha bir alınabilir. İmar planı kırsal yerleşim alanı İl Özel İdaresi'nde köy yerleşik alanı içerisinde yer al, almadığı. Yani burada da diyor ki Nazır'ın imar planında kırsal yerleşim yerleşme alanı ve il özel idaresinde belirtilen il özel idaresince belirlenen köy yerleşik alanı içerisinde yer almadığı belirtilmiştir. Orada diğer açıklamada ya biz yanlış okuduk ya da bir yanlışlık var.
Orada yanlış yazıyor.
Evet.
Almaktadır yazıyor.
Evet, burada yer almaktadır diyor. Köy yerleşik alanı içinde yer almaktadır diyor. Burada bir yanlışlık olmuş.
Bu yer almadı.
Burada bilirkişi raporunda imar durumunda köy yerleşik alanı içerisinde yer almadığı bilgisi var. Burasının yaklaşık üç yüz lira civarında edebileceğini, üç yüz dört yüz lira arasında edebileceğini düşünüyoruz. dört yüz lira etse dört kere altı yirmi dört, iki milyon dört yüz bin lira. Üzerindeki yaklaşık iki yüz elli tane fındık ağacı vardı. yirmi beş yaşlarında. Onların fiyatı da bir milyon beş yüz bin liradan üç yüz yetmiş beş bin lira fiyat yapıyordu. iki milyon yedi yüz, iki milyon yedi yüz elli bin lira, üç milyon lira civarında edebileceğini düşündüğümüz bir fırsat yatırımı olabilir. Fırsat arazisi olabilir. üç milyon lirayı da rahatlıkla burası yapar. Bir fırsat yatırımı olur. Yeri güzel, konumu güzel, köye yakın bir fırsat yatırımı diye düşünüyoruz.